Herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim omlet ama bildiğimiz omletlerden değil, böyle köpük köpük, puf puf, çok hafif bir omlet yapacağız. Buyurun başlayalım. Ben 3 tane yumurtayla yapacağım. Siz kişi sayısına göre yumurtayı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Yumurtaların sarısını ve beyazını ayırdım. Beyazına sarısının karışmamasına dikkat edin. İkisine de birer çay kaşığı kadar tuz atıyorum. Önce sarısını iyice karışana kadar çırpma teliyle çırpıyorum. Yumurtanın beyazını da böyle biraz katılaşıncaya kadar çırpacağım. Çırpma teliyle biraz vakit alabilir. O yüzden ben mikser kullanıyorum. Mikserle 2-2,5 dakika çırpmak yeterli oluyor. Eğer evinizde yumurta sevmeyen varsa bir de bu şekilde deneyin derim. Oğlum da yumurtayı çok sevmez ama bu şekilde çok beğendi. O yüzden size de tavsiye ederim. Mikserin yüksek devrinde yaklaşık 2,5 dakika çırptım. Kıvamını da göstereceğim. Bakın kıvamı böyle kalıp gibi olması gerekiyor. Spatula'ya aldığımda hemen dökülmüyor. Böyle spatulada kalıyor. Şimdi yumurta akına çırptığım yumurta sarısını ekliyorum. Omleti sadece yumurtayla yapabilirsiniz. Ama ben biraz daha lezzetlendirmek istedim. İçine 5-6 dal maydanoz kıymıştım. Onu ekliyorum. Biraz da pul biber ekledim. Maydanoz yerine dereotu yapabilirsiniz. Daha da lezzetlendirmek için sevdiğiniz başka baharatlardan ekleyebilirsiniz. Koyduğum malzemeleri yavaş yavaş karıştırıyorum. Buradaki dikkat edilmesi gereken nokta yumurta akının sönmemesi. O yüzden aşağıdan yukarıya doğru yavaş yavaş karıştırın. Homojen kıvam alana kadar karıştırdım. Karışım böyle köpük köpük krem şanti gibi oluyor. Şöyle yakından da göstereyim. Ocağa omletimi pişireceğim tavayı aldım. Bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı alıyorum. Kısık ateşte tereyağını eritelim. Yumurtaları köpürterek yaptığımız için yumurtalar çok görünebilir. Ama büyük tava seçmeyin. Kabarık puf puf olsun istiyorsanız küçük tava seçin. Tereyağı eridikten sonra çırptığım yumurtaları tavaya aldım. Spatula ile üzerini şöyle bir düzeltiyorum.
Bu arada ocağı da iyice kıstım. Kapak kapatarak kısık ateşte pişireceğim. Daha iyi görmeniz için cam kapak kapatmak istedim ama tavaya göre cam kapak bulamadım. Bu kapak biraz büyük oldu. Siz tavanıza göre bir kapak kapatın. Kısık ateşte pişirin. Ara ara kontrol edin. Böyle üzeri biraz göz göz olup kenarları kızarmaya başlayınca yumurtamızı çevirelim. Spatula ile şöyle kenarından baktım. Kenarları kızarmış. Çok da çabuk pişiyor. O yüzden 2 dakikada bir kontrol edin. Düz bir tabağa ters çeviriyorum. Tereyağı çabuk yandığı için tavanın içi biraz kararmış. Peçeteyle temizliyorum. Siz isterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar daha tereyağı aldım. Tabii tava sıcak olduğu için tereyağı hemen yanıyor. Tavayı sallayarak tereyağını eritiyorum. Omleti tabaktan kaydırarak tekrar tavaya aldım. Yine omletimi lezzetlendirmek için omletin üzerine rendelediğim kaşar peynirinden serpiyorum. Yine tercih sizin. İsterseniz peynirsiz de pişirebilirsiniz. Kapağı tekrar kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Tava sıcak olduğu için çabuk pişiyor. Peynirler eriyene kadar pişirmeniz yeterli. Köpük köpük puf puf omletim hazır. Bir de bu şekilde deneyin derim. Gerçekten çok lezzetli oldu. İçindeki maydanozuyla üzerinde peynirle de lezzeti bir kat daha arttı. Dediğim gibi siz sadece yumurtayla sarısını ve beyazını ayırarak ve iyice çırparak bu şekilde pişirebilirsiniz. Dilimleyerek servis ediyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kahvaltıya pratik, çok lezzetli, güzel bir omlet oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz destek verip abone olursanız sevinirim. Beni Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. Adresi açıklamalar bölümüne ekleyeceğim. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.